Allah kay kayın lan kay. Arkadaş. Burada ip bırakma ha. Evet arkadaşlar. Bizim mahallenin gençleri ve çocukları, bebeleri hepsi sokakta kayılar. Şu karın güzelliğine bak ya. Oy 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 oy. Oğlum birbirinizi kovalamayın. K- kızım yavaş. Benim bebeler de birbirini kovalıyorlar. Bak sizi çekiyorum ha. Serdar kardeşini düşüreceksin ab ablanı. Oy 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 oy.
Baba niye bağırıyorsun baba, kurban olduğum ya.
Ya gel yetimlere bak ya. Allah'ın seversen yetimlere bak ya. Yetimler foto şeyini çek ya. Arkadaşlar ay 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 ay. Benim çocuklar geldi. Ele olmuşlar kardan adam. <laughs> Senin bebeler var ya, kardan adam olmuşlar. Yavaş oğlum, yavaş yavrum. Bebeğim yavaş yavaş. Şşş. Oğlum yavaş. Evet, benim bebeler geliyorlar. Birbirini kovalayarak. Evet, kardan adam olmuşlar. Evet. Sirkeleyin, sirkeleyin sıra.
Çekme.
Ha, benim bebeler içeriye girdiler. Ben şimdi dışarıdakilerini çekmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar. Karın yağışı. Şimdi göz gözü görmüyor. Evet.
Kenara çekilin.
Lan ula bak, çekin kenara bak. Araba kay kayabilir ha.
Vallahi büyük cesaret adamı. Buradan tebrik ederim.
Ya hangi akılla geldi sen oğlum sen ya?
Abi herhalde adam jip tekerin önüne bakıyor.
İnşallah çarpmadı. Evet. Vallahi kurtardı ya.
Adam zenginin zengini de tekerin tekeri. Abi
Evet.
abi şuna verir misiniz ya?
Bizim sokak böyle arkadaşlar. Kar yağıyor. Bebeler de koca koca bebeler kayıyorlar. Çekime devam. Yetimlere bak ulan. Ha. Nereye kadar kaydı gitti ya. Evet. Gir arabanın altına. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar ne zevkli adamlardılar. Öf, öf, öf. Şu havanın öf, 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 öf. Oh, arkadaşlar. Vallahi acayip acayip. Ben şu lambaya yakın. Çok acayip ya. Müthiş bir kar yağışı var. Arkadaşlar çok müthiş bir kar yağışı var. Şu manzarayı bir görseniz var ya. Ben bir çevirin bir bakın. Bak inan ki göz gözü şu manzaraya bakın. Kar yağışı manzarasına bakın. Evet. Yani sabahın bir video çektim. Attım o şeyleri, havanın farklı haline bakın. Şimdi o gör, sabahın gördüğünüz ilk attığım videoda gördüğünüz yerlerde şimdi ışık görünmüyor. Buyurun. Şunun şuna güzelliğine bak ya. Allah'ım ya karın çocuklar sokaklarda. Evet, evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kendimle şimdi kafayı dışarıya koymuşum. Biraz kar da bana gelsin dedim. Geliyor mu? Geliyor mu? Kar, kar adam ettim. Evet. Çok müthiş bir hava. Hadi görüşmek üzere. Bir dahaki videoda bunu da izlemiş olursunuz. Valla ben balkonumdan çekiyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Balkonumda işte havanın bir acayip bu Bayağı şeydir, tutulmuş yani, bayağı kar yağıyor, bayağı kar yağıyor. Evet, zaten şey, e, atacağım, göreceksiniz. Müthiş. İstanbul'da böyle bir kar yani sanki doğuyu an, andırıyor. Vallahi doğuyu andırıyor.